Süper. Mia. Eski ezeli düşmanım. Hayır. Hayır ya. Ya ne gerek var iki tane ultiye bir saniye. <laughs> Nasıl oluyormuş lan düşük canda kalmak? Bırakın lan.
Beni ibneler.
Hadi lan çok az kaldı. <laughs> Hayır. <laughs> E öldüm. Bırak artık beni. Yakma. Oha. Oha. Ya yok artık. Ya adam nasıl üç yüz düz vuruş atıp bin iki yüz pasifi vurabilir ya? Oğlum çok saçma. Aa! Manyak herif sal beni ya. Ya da salma, gel gel gel. Hayır. Mavi farm güzel olacak. Abraham git git.
Çık arkamdan.
Ya adamın tek yanıma geldiği zaman etrafta minyon varsa ya. Ya git kaybol. Gel buraya. Sen bana bıçak at, ben sana bıçak atayım. Nasıl? Böyle kardeş kardeş. Ya birilerini çağırıp durmasana yanına. Ne bu bıçak ya? Ne bu bıçaklardan çektiğim ya? Gel. Yom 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 gel. Nesin abi sen, ben misin? Niye bıçak atıp duruyorsun etrafa? Allah Allah. Bunları da vuramıyorum zaten. Hayır! Ne bozuk bir çarsın sen ya. Keşke seni oynasaydım. Diyeceksiniz ki nereden asist veya kill toplayacaksın? Ben de diyeceğim ki shut the fuck up man. En sevdiğim şey Sinner Sacrifice. Yapamadım. Geberin lan. Hadi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Geber bakayım. Oh yeah. İşte Trophy Collector abi. Ya siz ne bileceksiniz abi? Siz beni izleyin sadece, tamam. Hop. Kaybol Abraham. Kaybol. Nasıl daha güzel olur. Ba abi bu yüzden Trophy Collector oldum işte. Sadece auram yetiyor, anladınız mı? Yani neden asist aldım? I don't know. Ama aura işte. Shiv var burada. Gel buraya, gel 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 gel. Hayır ne olur gel. Lütfen gel. <laughs> Neyse her şey planladığım gibi gidiyor şu an. Bakın bu adamın da niye niye yakalayamıyoruz biz? Abraham. Abraham. Şera. Senin mermi hızın ne kadar yavaş.
Ya ne? <laughs> Sal beni. Oo. Ye bunu dostum. Oy. Oy. Nerede Infernus? Gel gel sen de gel. Gel gel gel. Oğlum ben kıvama geldim. Gel. Hop. Enseye şaplak. Ananı avradını seni. Hop bombacı. Gel gel. Oo, oh, oh, oh. Dokuz. Lan neredesin? Hayır. Hayır, ne yaptın? Ya. Hop. Ense şaplak. Olmadı ama. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Sal beni. Sal beni. Oğlum benim ense şaplaklar niye bu kadar güçlü? Ha? Aldık oyunu. Aldık oyunu. G G. G G. Bundan sonra sen bana veremezsin. Of of of. Trofim kaç trofim en son? Nereden? Bakmam lazım acil. Hell yeah. On the. Şu şekilde bir build yaptım. Yeni başlayanların da rahatça kullanabilmesi adına. Asla silah kullanmıyorsunuz. Yani aim'inizin hiçbir önemi yok. Bir spamlayacaksınız ve oyunu kazanacaksınız. Çünkü Lady Geist böyle bir hero dostum. Böyle öğretiler çekmeyi aslında hiç istemiyorum. Çünkü herkesin oynayış stili farklı ve ondan sonra bunu görüp hmm, o adam böyle oynuyor ve kazanıyor. O zaman ben de böyle oynayıp kazanmalısın diyorsun ve sonra kazanamıyorsun. Neyse, ama matematiği anladınız işte ya. Çok çok sorgulamayın bunları. Allah. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Q attırdım böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Enayi olunca atıyorsun sonra. Aa, aa. Şimdi canım çok azken Q'ya bastım neden? Adama Q'ya basabileceğini hatırlattım çünkü. Adam Q'ya basabildiğini hatırlayınca da bana direkt atacak. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Psychological Warfare. Geldi ama yapacak bir şey yok. Belki patlatabilirim birilerine. Oy, canları çok az. Yalnız benim de canım çok az ve o hasar yeme efektini duydum var ya, kalbim durdu. Lady Geist'ın asıl e, can çalmasının ikinci skillinde olduğunu düşünebilirsiniz ama hayır, bu koca bir yalan. Lady Geist'ın ana can çalması e, bu mistik can zımbırtısından gelecek şimdi ve <laughs> oluyor. El alem minyonlarını da alıyoruz. Rahatsız etmekte üstümüze yok. İnsanları rahatsız etmeye bayılıyorum zaten. Bombayı at, geri çık, canı tema al. Bir daha bomba at, ne oluyor? Böyle boynumu sola eğerek dodge'ladım. Şimdi beni görmüyor. Oy, Lady Geist'la canınız ne kadar azsa o kadar tehlikelisinizdir bebeğim. Ih, alalım şunu. Şunu da alalım, alamadık. Vuralım şöyle. Allah, Ghost geldi.
Bir daha. Sağ şey hadi. Hayır ya. <laughs> Ama o kadar inanmıştım ki alabileceğime. Havada uçan hedeflerden nefret ediyorum. Hiçbir zaman bir tutturamıyoruz çünkü. Abo, abo, abo. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Balonun kuşlarından tabii. Ölürüm ona. Niye bu kadar yavaşım? Allah. Ee, karar verdi. Skill'leri geliyor ki. Canım az olduğu zaman Q basma meyilli olduklarını bildiğim için direkt F basıyorum. Ama hani yani bu tamamen şanslı. Aşırı derecede şanslı, kabul ediyorum. Sanki diğer hiçbir şey şans değilmiş. Ya yeter yeter. <laughs> Ben bu kuşu yemekten sıkıldım. Adam atmaktan sıkılmadı. Gitti adamın mesela ama şunun hala duruyor. Şimdi sen tek yiyeceksin bundan. Tek yiyeceksin bundan dedim. Beni susturmaktan artık vazgeçin arkadaşlar. Gel lan buraya. Şöyle atayım Yamato'ya, rahatlık olsun. Diyeceğim, Yamato'yu bırakmıyorlar. Hayır ya. Ne iğrenç bir karaktersin. Keşke senin videonu yapsaydım. Kuş mu geliyor? Hiç problem değil. Nerede olduğumu asla anlayamayacaklar. Ya şaka mısın? Bomba. Bitti bu kadar. Şak. beş yüz altın. Gel. Tamam mı? Boşluk tuşu. Bir. Sol tık. Boşluk tuşu. Geri dönerken beş yüz altın. Okey. Yine kuş geliyor bir yerden ve ben kafayı yemek üzereyim. Ben bu sesten nefret ettim artık. Selam Victor. Ne haber? Victor üzerinde üç şey var. Üzerinde dört şey var artık Victor. Victor üzerinde beş yük var. Victor üzerinde altı yük var. Victor öl artık. Oğlum ne kadar salak bir çarsın ya. Victor sal beni. Tamam, söz senin videonu da yapacağım, söz. Benim gibi ya o oyun okuma yeteneğiniz yoksa Heal Bane'i almazsınız böyle. Karşıda Victor varken. Sonra böyle olur. Yeter artık, seni görmek istemiyorum. Bir seni bir kuşu nefret ettim bu oyun ya. Benim daha çok leşim var. Benim daha çok kaçabilmem lazım senden. Aa! Ya çok düşün. Abi bu oyunda düşünmeyeceksin o kadar. Nerede öldüğün hakkında zerre fikrim yok. Yine de asist geldi, bakar mısın? Agacım Victor'cum sana bir hasar testi.
Okey, fena vurmuyorum. Vurmuyorum ben de. Yine kuş geldi. Nefret ediyorum kanka senden. Ne oluyor? <laughs> Nasıl bin vurdun? Hemen okuyalım. Pasifir. Çok vurur falan filan. Taş tut. Evet. Tek atar yazıyor. Bizim takım işe yararken benim burada çiftçilik yapmam şaka mı ya? Hiç kimse hasar görmedi ya. Ne kadar barışçıl bir Lady Geist'im. Tamam. Arada bir yetenek atamıyorsunuz. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Tanımadığım kişilerden asist geliyor falan. Gelip canını çekiyorsunuz şu herifin. beş canı kalıyor rakibin en tank insanı. G G. Hemen hasarımıza bakalım. kırk K. Takımın en çok vuran adamıyım. Bir killim var. Ha, takımın en çok vuran adamıyım. Ya şaka mısın sen? Adam falsolu gitti ya, şaka.